Bunu hiç fark ettiniz mi? Bir şey bırakmaya karar verdiğiniz anda, tam da bu sefer farklı olacak, kontrol bende olacak dediğiniz anda her şey birden üzerinize gelir. Her tetikleyici belirir, her görüntü, her düşünce, her dürtü sanki sizi avlamak için bekliyormuş gibi. Hassas, keskin ve kaçınılmaz. Belki kendinizi suçladınız, ben güçsüzüm, kırıldım, yapamıyorum diye düşündünüz. Ama ya size bunun zayıflık olmadığını söyleseydim, ya bu yoğunluk tam olarak sınavın kendisi olsa? Carl Jung çoğu kişinin görmezden geldiği bir gerçeği fark etmişti. Evren niyetlerinizi ödüllendirmez, onları test eder. Ve eğer yıllardır sizi kontrol eden arzuyla yüzleşmeye karar verdiyseniz, bu sadece irade savaşı değildir. Bu kendi bilinç dışınızın düşmanınız haline geldiği bir psikolojik savaştır. Bastırılmış her arzu iki kat güçle geri döner. Gömmeye çalıştığınız gölge derinlerden yükselir ve görünmeyi talep eder. Ve işte burada çoğu insanın kaçırdığı bir nokta var. Bu ahlakla ilgili değil, iyi ya da kötü olmanızla da ilgili değil. Bu insan ruhunun yapısıyla ve bir şeyi kökten değiştirmeye çalıştığınızda verdiğiniz tepkilerle ilgilidir. Jung'un dediği gibi direndiğiniz şey kalır ve arzuyu kontrol etmeye çalıştığınızda işte de burada bunu en net görürsünüz. Arzu sadece fiziksel bir dürtü değildir. O bilinç dışının kapısını aralar, taşımadığınızı sandığınız korkularınızı, bastırılmış duygularınızı ve yaralarınızı gözler önüne serer. Ve siz arka kapıyı anlamadan kapatmaya çalışırsınız. Baskı sadece artar ta ki her şey bir yere gelip patlayana kadar. Peki neden her seferinde başarısız oluyoruz? Bu zayıflıktan değil, doğru soruyu sormamaktan kaynaklanıyor olabilir. Eğer buraya kadar geldiyseniz bunu hissettiniz demektir. Durmaya çalıştınız ama başaramadınız. Söz verdiniz, sonra kırdınız. Utanç ve hayal kırıklığını, düşüp tekrar kalkmanın yorgun döngüsünü yaşadınız. Ama belki size kimse bunu söylemedi. Sınav asla mükemmel olmak değil. Sınav arzunun sizin için neyi temsil ettiğine bakacak cesarete sahip olup olmadığınızdır. Çünkü ancak o zaman gerçekten özgür olabilirsiniz. Hazır mısınız? Öyleyse hadi başlayalım. Ama uyarıyorum, bundan sonra arzunuza asla aynı şekilde bakmayacaksınız. Çoğu insan arzuyu sadece cinsellikle bağdaştırır. Ama Jung daha derinliğini gördü. Arzu daha derin bir gerçeğin maskesidir. Bastırılmış yaşamın sesi, reddedilmiş ve bilinmeyen parçalarınızın çığlığıdır. Her kontrol edilemeyen dürtü sadece bedeniniz konuşuyor değildir. Gölgeniz dikkat çekmeye çalışır.
Bilinç dışı üzerine çalışırken şunu Jung net olarak söyledi. Gölge, kendinizde kabul edilemez gördüğünüz her şeydir. Bastırdığınız öfke, talep etmediğiniz güç, erilleştirdiğiniz vahşilik ve cinsellik diğer hiçbir güç kadar bu ham, filtrelenmemiş enerjiyi taşır. Arzuyu yalnızca irade gücüyle kontrol etmeye çalışırsanız tam olarak Jung'un uyardığı şeyi yapıyorsunuzdur. Bastırmak yerine bütünleştirmiyorsunuz ve bastırma asla işe yaramaz. Sadece baskıyı, takıntıyı ve iç savaşı arttırır. Çünkü gölge yok olmaz. Karanlıkta güçlenir, daha ısrarcı, daha çaresiz, daha şiddetli hale gelir. Her seferinde neden aynı hatayı peki yapıyoruz? Çünkü savaştığınız düşman aslında kendiniz ve kendinize karşı savaşı asla kazanamazsınız. Siz bir düşmanla değil, kendi kendinizle savaşıyorsunuz. Ve galip gelmenin tek yolu bütünleştirmek, kaybetmenin yolu ise bastırmak. Evren sizi tam burada test eder. Beyaz yumrukla, kendinizi her başarısızlıkta suçlamakla, bastırma stratejisiyle bu sınavı geçemezsiniz. Sınav, savaşmayı bırakıp dinleyebilmek, çünkü arzunuz size bir şey söylüyor. O doldurmadığınız boşluğu, talep etmediğiniz gücü, hissetmeye izin vermediğiniz canlılığı gösteriyor. Ve bu mesajı anlayana kadar döngü devam eder. Baskı her seferinde daha güçlü gelir. Jung'un dediği gibi bilinçli hale getirmediğiniz şey hayatınızı yönlendirir ve siz buna kader dersiniz. Ama baskıdan daha tehlikeli olan bir şey daha var. Kendi kendinizi kandırmak. Çoğu erkek farkında olmadan buraya düşer. Arzuyu yendiğini zanneder ama aslında yeni bir hapishane kendine yaratır. Gerçek özgürlük maskeyi çıkarmaktan geçer. Yoksa sadece daha büyük bir hapishaneye hapsolursunuz. Çoğu erkek cinsel dürtülerini kontrol etmeye çalışırken soylu görünen ama aslında uzak olan bir şey yapar. Temiz adam maskesi yaratırlar. Disiplinli, arzularını yenmiş biri rolünü oynarlar. Ama maskenin arkasında savaş devam eder. Jung buna persona dedi. Dünyaya gösterdiğimiz sosyal yüz, kabul görmek için oynadığımız karakter. Eğer arzuyu yenen adam maskesiyle özdeşleşirseniz aslında hiçbir şeyi aşmamış olursunuz. Sadece gölgeyi daha derine gömüp daha iyi performans göstermeyi öğrenirsiniz. Sorun acıdır. Artık iki savaş var. Arzuyla savaş ve aynı zamanda ben bunu başardım imajını sürdürmek için savaş. Bu ikincisi bitmez tükenmez bir dikkat ve sürekli performans gerektirir. Bu yüzden başkalarını yargılamaya başlarsanız daha katı ve üstün olursunuz. Jung bunu yansıtma olarak tanımladı. Kendinizde kabul etmediğinizi başkalarına yüklemek.
Evren burada hassas bir test yapar. En çok gururlandığınız anda, en güçlü maskenizle kendinize güvendiğiniz anda bir tetik gönderir ve her şey çöker. Düşüş sadece dürtüye teslim olduğunuz için değil, yendim kimliğinizin tamamen sarsıldığı için yıkıcıdır. Peki ya gerçek özgürlük? Maskeyi yeniden inşa etmek için değil, insan olduğunuzu kabul etmek için. Çoğu erkek burada başarısız olur. Maskeyi eskisinden daha hızlı, daha sert, daha korunaklı bir şekilde yeniden inşa eder. Ama az sayıda insan durur, kendini yıkıntıların içinde bulur ve sorar. Amaç hiç saf olmamak mıydı? Amaç bütün olmak mıydı? Ve işte bu soru her şeyi değiştirir. Artık arzu irade gücüyle yenmekten söz etmiyoruz. Daha derin, daha zor ve sonsuz derecede gerçek bir süreçten bahsediyoruz. Evren sizi aziz yapmak istemez, sizi bilinçli yapar. Bilinç, sakladığınızı görmek, uyuşturduğunuzu hissetmek, yansıttığınızı sahiplenmek demektir. Jung'un bahsettiği bireyselleşme yolu budur ve tek çalışan yol da budur. Arzunun neden bu kadar güçlü olduğunu kesinlikle anlamanız gerekiyor. Cinsel enerjinin gücü eylemde değil, o eylemin geçici olarak doldurduğu boşlukta. Ve bu boşluğu görmeden, adını koymadan, yüzleşmeden hiçbir disiplin özgür bırakmaz. Arzunuz peki sadece cinsellikten mi ibaret? Yoksa sizden kaçan bir canlılık mı? Arzunun gerçek gücü hazda değil, kaçışta yatar. Her teslimiyet tatmin arayışı değil, dayanılmaz bir şeyden rahatlama arayışıdır. Kendi yaşamınızdan kopukluk, mekanik ve gri bir hayatta canlılık arayışı. Ve işte evren size bunu sunar. Arzuyu bırakmaya çalıştığınız anda tüm boşluk, yalnızlık ve anlamsızlık hissi çarpıverir. Çoğu erkek burada kaçar. Güçsüz olduklarını sanırlar ama korkmuşlardır. Korktukları boşlukta oturabilmek ve onu hissetmektir. Jung bunu bilinç dışıyla yüzleşme olarak isimlendirdi. İnsan yapabileceği en zor şeydir. Çünkü hayatınız boyunca kaçtığınız şeyleri hissetmenizi gerektirir. Ama işin sırrı, bu boşluk aslında boş değildir, dolu. Yaşanmamış yaşam, hissedilmemiş duygular, söylenmemiş gerçekler, talep edilmemiş güç doludur. Arzunuz sadece bu canlılığa ulaşmanın en kolay yoludur. Çarpıtılmış bir lensle olsa da. Bu kısır döngüden çıkmanın yolu kendinizle yüzleşmekten geçiyor. Ve devamı izleyici ilgisi için sonraki adımda cinsel enerjiyi dönüştürme ve gerçek özgürlük kazanma kısmı ile tamamlanacak.
Şimdi arzuyu sadece bastırmak ya da disiplinle kontrol etmek yerine onu dönüştürmeyi öğrenme zamanı. Jung'un dediği gibi libido sadece cinsel enerji değildir. Ham, saf, filtrelenmemiş yaşam enerjisidir. Ve siz bu enerjiyi bastırdığınız sürece sadece iç savaş yaratıyorsunuz. Ama onu dönüştürdüğünüzde işler kökünden değişir. Bu enerji artık sizi esir almak yerine yaratıcı bir güç haline gelir. İşte fark burada başlar. Bu enerjiyi bilinçli kullanmayı eğer öğrenirseniz sanatınıza, işinize, ilişkilerinize, tüm varoluşunuza yönlendirirsiniz. Ve ilk adım kendinizle birlikte olabilme kapasitesi. Ama sadece maskenizde değil, sosyal yüzünüzde değil. Tamamen kendinizde o ham, bazen rahatsız edici gerçeklikle yüzleşmek. İşte evren tam da burada test eder. Her dikkat dağıtıcı unsuru, her kaçış yolunu, her aldatmayı ortadan kaldırır ve sizi tamamen kendinizle baş başa bırakır. Bu noktada total bir varlık hali başlar. Tam varlık, tam kırılganlık, tam canlılık. Ve o anda bir şey değişir. Arzunun çaresizliği kaybolur çünkü artık kendinizden kaçmıyorsunuz. Artık evdesiniz, kendi varlığınızda. Gerçek özgürlük mücadeleyi bırakmakla başlar. Peki ya siz bu adımı atmaya hazır mısınız? Ve işte dönüşüm başlar. Artık arzuyla savaşmıyorsunuz, onu bir düşman gibi görmüyorsunuz. Tam tersine onu anlamaya başlıyorsunuz. Enerji kaybolmaz, dönüştürülür. Kompulsif dürtü bilinçli seçim haline gelir. Arzularınızı kullanarak kim olmanız gerektiğini değil, kim olmayı gerçekten istediğinizi şekillendirmeye başlarsınız. Ama bunun için gereken şey çoğu insanın vermeye cesaret edemediği bir şey. Tam dürüstlük. Kendinize karşı tam açıklık. Neden gerçekten bunu yapıyorsunuz? Gerçekte neyi dolduruyorsunuz? Neyden kaçıyorsunuz? Bu dürüstlük acı vericidir. Çünkü her mazereti, her bahaneyi, kendinize anlattığınız hikayeyi ortadan kaldırır. Evren sizi test eder. Kolay yolu seçmek her zaman mümkündür. Zayıf olduğunuzu söylemek, bağımlı olduğunuzu kabul etmek, tekrar başarısız olduğunuzu itiraf etmek. Ama bunlar sadece eski döngüye dönmek anlamına gelir. Bu kez farklı olacak. Sizi sınayan evren artık kaçmanıza izin vermiyor. Burada da işin sırrı şu: görebildiğiniz her şey değişir. Mücadeleyle değil, anlayarak çözülür. Bilinçli farkındalık sorunu görmenin ötesine geçer, gördükçe dönüşüm başlar. İşte son test budur. Savaşmayı bırakmak, düzeltmeye çalışmayı bırakmak, sadece var olmak. Hiçbir şey eklemeden, hiçbir şeyi almadan. Ve o anda özgürlük belirir. Elde ettiğiniz bir başarı değil, zaten hep var olan bir farkındalık.
Savaşın altındaki gerçekliktir bu. Ve bir kez bunu gördünüz mü her şey değişir. Artık mükemmel olmaya çalışmıyorsunuz. Artık siz gerçek oluyorsunuz. Hazır mısınız? Artık arzunuza, kendinize ve yaşamınıza yeni bir gözle bakabilirsiniz. Son olarak izleyiciye çağrı. Artık savaşmayı bırakıyorum ve görmeye başlıyorum. Bu bir söz değil, bir pratik. Yorumlarda bunu yazın ve farkındalık yolculuğunuza başlayın. Bir sonraki video bu sürecin daha derinlerine inecek. Çünkü özgürlüğünüz bir sonraki adımı anlamaktan geçiyor. İzleyin çünkü bir sonraki bölümde hayatınızda gerçek bir değişim başlayabilir. Ve özetle sonuç. Arzuyu bastırmak değil, anlamak ve dönüştürmek. Enerji kaybolmaz, yaratıcı güce dönüşür. Maskeleri bırakmak ve gölgeyle yüzleşmek gerçek özgürlüktür. Bilinç sadece görmek değil, gördükçe dönüştürmektir. Savaşmayı bırakmak var olmanın gücünü açığa çıkarır. Hoşçakalın arkadaşlar.